Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle insanları zehirlemeye başlayacağız. Oyun açılırsa tabii. Evet, oyun açıldı. Şimdi bunun adı havuç burunlu olsun. Şimdi havuç burunlar neler verak neler. Aha buldum. Neler var? Bu ne? Bu ne bilmiyorum ama koyacağım. Bir tane de ahtapot kolu. Lan niye çiğiyorsun? Bunu keseyim. Hop. Hoppa. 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 Tamam. Şimdi ben bunu ne yapayım? Haşlama.
Ahmet abisi ne yapıyormuş Ahmet abisi? Muhammed'i çağır.
Sayın seyirciler bir sorun oldu. Neyse gitti artık annene. Şimdi bunları haşlayalım.
Hmm.
Oo. Bilmediğimiz yiyecekleri haşlıyoruz. Olmuyor. Galiba haşladılar.
Evimize gidelim mi?
Şimdi bunları tavada kızartak.
Burası sevmedim sen sanki. Buraya sevmedi oğlum, evimize gidelim.
Oh. Oh. Mis. Şimdi şimdi patates kızartması yapalım. Ve tamam. Şimdi sos ekleriz. Azıcık karabiber, azıcık tuz, şeker ya da neyse. Azıcık azıcık da acı sos. Azıcık da bu yani limon. Azıcık da bu neyse. Sonra azıcık maydanoz. Azıcık ketçap. Şimdi başka ne var? Havuç var bir de. Bu havucu da keselim. Böyle keselim. Sonra havucu da patates kızartmasını yapak. Wow. Hı. Oldu. Tamam. Afiyet olsun. Aç ağzını. Aa yap. Ya bakalım nasıl? Bu ne? Bu niye? Za. Kustu.
E basma gel Osman, sen akıllısın.
Bunu da yiyin. Evet. Al havuç ye. Bir tane daha havuç ye.
Şimdi limonlu havuç ye. Ne oldu? Al şimdi bunu ye. Yok istersen gel çiğ tavuğu ye. Ye ye. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Allah. Bunu da ne yapak? Bunu bunun içine adam öldü. Nerede? Oh oh. Yediremiyorum. Oh oh. Bu artık siyah tavuk. Bunu ye. Adama çiğ yediydik. Batırdım. Ayaklarını batırdın. Neyse şimdi. Bugünkü... Lan niye yedin? Marul bu. Ya yiyor ya yamyan cimri. Bir de Çin şey pilav galiba. Sonra çiğ et. Lan no. Neyse de. Neler var? Cacı var. Sonra bir tane de bunu şey olan bir de bu ne lan? Tava adam. Bu yüz yüzde yüz Plants Zombie. Ne yapayım Plants Zombie'deki adam? Ay kafasına bir şey geçirmişti ya hani. Şöyle diye. Aynı buna benzer. Ay ya, ya çıkıp duyuyorum ya. Allah buna benzemiyor mu? Senin adın artık. Adı neyse işte. Plants Zombie'deki adam. Şimdi bugünkü festivalimiz Ahtapot. Şimdi bunu ne yapsak? İnsan ne yapar? Fırında pişirir. Hop. Evet. Bekletek. Bana ne? Bir tane daha pişir. Pişir. Bunda olmuyor. Ye. Üfleme. Neden? Memişleri gözüküyor. Müzik. İşte insanın müziği. Hayat. Marul alak. Marulu da ne yapak? Ulan. Yanlışlıkla basıyorum çıkıyorum ya. Sinirim bozuldu. Yetti la. Sen kaşındın. Bunu ne suyu suyla doldur şunu.
Ulan. Ne buz mu la bu? Tık tık tık. Al limonu da sıkalım. Bir de bu acı biber işte neyse ondan da sıkalım. Azıcık acı sos sıkalım. Azıcık da ketçap sıkalım. Azıcık evet, maydanozu unuttum. Azıcık mayonezi de sıkalım. Bitti lan. Yapma. Ne oldu lan? Aç iç. Hadi bir daha iç. İster misin? İç hadi. Kırarak artık. Zehirlenerek öldü. Ha karpuz. Sonra bu. Bir tane ne var başka? Havuç. Ya çıkma lütfen. Allah'ınızı seversen çıkma ya. Ya aslında ben çıkıyorum. Ama yanlışlıkla basıp çıkıyorum. Yani suç benim. Kendimi döveyim. Neyse bugünkü şeyimiz bunlar. Evet. Bütün yemeklerden koyamıyormuşuz. Şimdi her şeyi keseceğim la. İste, isteyedi. Ya of, istediğim işte o neyse. Va. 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 Şöyle yan keseceğim. Bu da neyse. Şimdi bunu alak. Şimdi onlara patates kızartması yapalım. Git lan. Seni istemiyor. Evet. Bugünkü yemeğimiz kıza, pat, kızarmış patates. Ahtapot. Ha bir dakika, bir de şundan ekleyek. Ha şimdi azıcık da limon sıkak seni. Oh yarası. Şimdi yakan. A, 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 a. Tamam. Yersin artık. Bir de fırında et kavurak. Vaa!
Hı. Bir de içecek olmaz. İçeceksiz hiçbir şey olmaz. İşte nefis bir et. Ve o etin üstüne ohoho. Şimdi ya Allah bismillah. Şimdi adam bunu içerse azıcık da sokalayım da kazıklansın diye. Ye bakalım. Et suyunu içeyim. Al iç. Bu ne la diyor. Al. Bu ne ya? Adam bulduğunu yer. Al bunu da ye.
Bak ben geliyorum.
Al bunu da ye. Yesene. Yes. Al. Bunu da ye. Hayvan. Al. Al la bunu. Al lan bunu. Yiyeceksin. Yiyeceksin. Keselim la seni.
Gidiyorum artık.
Şimdi ye. Ya. Ne yapayım? Aşçılar gibi şöyle yan yan mı keseyim? Fıta.
Geldim bir daha geldim.
Fıta fıta fıta.
Dur ben başlayacağım. Hayır ben oynamayacağım ya.
Al marul ye. Şeftali, şeftali ye. Mısır ye. Çilek ye. Portakal ye. Karpuz ye. Mantar ye. Domates ye. Ekmek ye.
Niye sinirlendiriyorsun?
Armut ye. Makarna ye. Soğan ye.
Bunda ne var? Ben başlattım diyorum. Bunda ne var?
Havuç ye. Bunun, bu neyse ye. Çiğ balık ye.
Ha o zaman sıra Kaan'da, sen başla.
Ya, bir şey, ya ama bir şey diyeceğim ya.
Ne?
Oynamıyorum ya onunla bir daha.
Oynama.
Anıma. Hayır win. Galiba sayın seyirciler. Bugünlük bu kadar. Bay bayın. Baba bayın.